Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir halifenin ölümünden sonra ihtilaflar çıkacak, fitneler zuhur edecek diyor. Gerçekten de o günü yaşıyoruz. Bugün bu ümmetin 1450 senelik geçmişinde hiç karşılaşmadığı fitneler, ihtilaflar, öldürmeler, harcu merç, katliamlar, ne derseniz deyin bütün dünya başımıza üşüşmüş. Amerikan emperyalizmi, Çin emperyalizmi, Rus emperyalizmi, İsrail Siyonist terör devleti ve Avrupa'dan NATO'ya, NATO'dan Bilderberg'e kadar bütün yeryüzündeki yapılar, oluşumlar, şeytani mesele, şeytani yapılar veya teşkilatlar, şeytanın şekliyle kurulan bütün algılar İslam üzerine birleşmiş. Sosyal medyadan, televizyonlara, toplumsal ahlaki yapılardan neye kadar derseniz deyin İslam'ı yok etme mücadelesi var. İslam'ın yok edilme süreci başlamış. Artık 20 yaşın altında nesil dinle bir bağı kalmamış. Tabiri caizse bugün 16-17 yaşında çocuklar fuhuş yapıyor. Allah nedir, din nedir bilmiyorlar. Tabiri caizse böyle sosyal medyada pıf pıflıyorlar onlar işte Z kuşağı. Aslında Z kuşağı bile değil, düşünemeyecek kadar zekalarını kaybetmiş, 20 saniyelik videolara tahammül eden ve tabiri caizse TikTok kuşağı dediğimiz ahlaki yapıları bulunmayan, iffetten, izzetten nasibi olmayan, çok af buyurun 2 kuruş için her rezilliği, kepazeliği yapan, parayı kendine Rab ilan etmiş ve para için yapmadıkları ahlaksızlık kalmayan aptal bir nesil çıkmış. Hiçbir düşünceleri yok. İnanın ki üniversitesini bile okuyor ama zeka seviyesi 8-9 yaşında bir çocukla eşdeğer. Çünkü doğru ve yanlışı bile birbirinden ayırt edemeyecek duruma getirilmiş bir toplumdan bahsediyoruz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ihtilafların çıkacağını, fitnelerin zuhur edeceğini, ümmetin birbirine düşeceğini, artık hakla batılın iç içe gireceği bir dönemden bahsediyor. Medine ahalisinden Kureyşli biri Mekke'ye gidecek. Bak Medine ahalisi sürekli bak ne diyorlar? Adamlar kendilerine nesep oluşturmak için diyorlar ki ya Medine diyor, Medine. Peygamber aleyhissalatü vesselam el Medine diyor. Hususi olarak Medine şehrini kastediyor. Bugünkü Medine şehri yani bizim tabiri caizse 480 kilometre Mekke'den uzakta bulunan ve Nebi aleyhissalatü vesselamın ve on binlerce sahabenin medfun olduğu Medine şehrini kastediyor. Oradan benim ehli beytimden Hazreti Fatma ve Abdullah İbni Abbas'ın soyundan bir zatın Haccül Ekber zamanında ne yapacağını, Kabe'ye geleceğini ve rukun ile makam arasında tabiri caizse Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın makam İbrahim dediğimiz bir yer vardır. Küçük altın böyle bir benzer bir kubbe vardır. O da Kabe'nin yanındadır. Onun yanında makam vardır Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şeyi. İkisi arasında zuhur edeceğini tabiri caizse sırtını Kabe'nin kapısına dayayarak insanlardan biat alacağını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Onun zuhur yeri burasıdır. Hatta geçmişte de dedim, bütün dedim yalancı Mehdilere duyurulur.
Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin zuhur yerinin internet başı olmadığını, bilgisayar olmadığını, evde damdan, odasından ahkam kesmek olmadığını, yiyorsa buyurun gidin Kabe Zilhacce ayında rükun ve makam arasında Mehdiliğinizi ilan edin. Eğer siz Mehdiyseniz zaten Allahu Teala sizi gösterecek. Eğer yalancıysanız Suud cezaevlerinde bir 10-15 sene kalırsınız. Güzel bir dayak yersiniz. Adam ederler, tövbe eder dönersiniz. İkisinden biri olur. İşte hiçbirinin yemiyor gitmek. Onun için rükû makam arasında ona biat edilecektir. Ona Şam'dan bir ordu gönderilecek. Ama o ordu da Beyda denilen yerde yerin dibine batırılacak. Yani bence Şam'ın bugün hakimleri, bugünkü devletler, otoriteler, yani bugünkü devletler ve otoriteler Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Suud toprakları içerisindeki hakimiyetine karşı demek ki ortak bir ordu çıkaracaklar. Bu ordu da bugün Suud coğrafyası içerisindeki Beyda denilen yerde Allahu Teala onları yerin dibine batıracak. Hepsini helak edecek ve bu ordu gücünü kaybedip bu savaşta yenilince doğal olarak bütün İslam beldeleri Mehdi Aleyhisselam'ın devletine dahil olmaya başlayacaklar. Yani aslında Mehdi Aleyhisselam elinde kılıç, bir cihat rehberi olarak, bir sulh rehberi olarak çıkacak ve bütün İslam coğrafyasını yeniden cihad ile fethedecektir. Öyle tabiri caizse Mehdi Aleyhisselam çıkınca herkes ülkesini ona sunmayacak. Herkes ona karşı savaşacak. Belki Türkiye'deki bugünkü bu milliyetçi, ırkçı, asabi topluluk da diyecek ki ya Araplar bizi işgal ediyor, vatan elden gidiyor, atanın yurdu gidiyor, savaşalım diyecek. Onlar da helak olup gidecekler. Yani bu bilinen bir hakikat. Mehdi demek yani hidayete ermiş ve hidayete sebep olacak ve Hz. İsa Aleyhisselam'a güçlü bir devlet bırakacak olan bir zattan bahsediyoruz. 40 yaşında vefat edecek, topu topuna 7 sene yaşayacak. O da Mehdi vasfıyla, önderlik vasfıyla 7 yıllık ömrü vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Evet, Şam'da abid ve salih kişilerle Irak'taki bir grup ona biat etmek üzere gelecek. Sonra Kureyşlilerin Kelp kabilesinden olan dayıları bir adam çıkaracak ve üzerinde bir ordu gönderecek. Fakat bu orduya da galip gelecek ve ganimetlerini insanlar içerisinde paylaştıracak. Onlar Resulullah'ın sünnetiyle hüküm sürecek ve komşuları ve yeryüzünde İslamiyet yayılacak. Bu kişi aralarında 7 sene kalacaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Mehdi Aleyhisselam'ın ömrünün, yani o mücadele süresinin 7 sene olduğunu, 33 yaşında ortaya çıkacak, 40 yaşında vefat edecek Mehdi Aleyhisselam bu kadar. Yani kendisini Mehdi olarak bak gidin sosyal medyada araştırın. Şu anda kendisini Mehdi vasfıyla bize söyleyen adamların her biri kartlaşmış. Kimisinin ağzında diş kalmamış.
Hala Mehdi Mehdi kimi kandırıyorlar ya? Demek ki bu ülkede çok ahmak insan var. Yoksa bunlar neyine kanıyorlar? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vasıf niteliklerini veriyor. Koca koca adamlar. İşte adam koymuş bilmem ne İslamboli. Diyor ki bu yeni dönemde sanki kendisine vahiy geliyor. Peygamberlik iddia ediyor. Kendisini Mehdi olarak takdim ediyor. Bu yeni dönemde artık dini nikahı kaldırıyoruz. Resmi nikah geçerlidir. Bu yeni dönemde 4 evlilik hükmü kalkmıştır. Tek eşlilik vardır. Adam diyor ya, alın götürün Bakırköy'e yatırın ya. Bir tedavi edin adamı. O kim oluyor ki bu konuları konuşuyor? Hz. İsa Aleyhisselam gelecek, peygamberin şeriatıyla hükmedecek. Bizim İsa Mesih hükümleriyle feshediyor. Peygamberin sünnetini yok ediyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü örtünmeyi söyleyecek olursa diyecekler önce git karını ört. Yapamıyor. Doğal olarak ne yapacak? Allah'ın şeriatıyla oynayacak. Onun için bu şarlatanlar, ben her zaman diyorum, üstüne basarak diyorum, bu adamlar şizofren değilse, durum duygu bozuklukları yoksa kesinlikle hepsi kafirdir. Çünkü hepsi aldatıcı birer deccaldır ve İslam'ın algılarıyla, insanların akıllarıyla oynayıp bu kadar tevatür mütevatir olan bir meseleyi hükümsüzleştirip insanların algılarında öldürüyorlar. Bu bile kendi başına bir ihanettir İslam'a yönelik.